Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Bu yapı Tarkem'in Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nda yapılan ilk uygulaması olması nedeniyle bizim için çok önemliydi.
Kortejyaların yeniden kent kültürüne kazandırılması İzmir tarihi için çok önemli, büyük bir kazanç olarak görüyorum.
O dönemde hep benim hayalimdi yani bu kortejyalar çünkü son örnekleri yıkılmak üzereydi. Çoğu ortadan kaybolmuştu. En azından bir tanesinin koruma altına alınarak yaşama yeni baştan kazandırılması hayali vardı. Şu anda bu hayalin TARKEM tarafından gerçekleştiğini görebilmek de benim için çok mutluluk verici bir olay.
Bu binanın eski sahibiyiz. Yani babam sahibiydi, vefat etti. O da yani burayı gördüğünde güzel duygular beslerdi. Yani sonuçta onun da çocukluğu bu mahallede, bu sokakta geçmişti. Kendi mahallesine böyle bir yapı kazanması onu da mutlu ederdi.
Konak Pier'den Kadife Kale'ye kadar uzanan bölgeyi yeniden canlandırma hedefimiz sadece şehrimizin turizm potansiyelini artırmayacak. İzmir'in hep referans aldığımız tarihsel kent kimliğini yeniden gün yüzüne çıkartacak. İzmirlik ve Akdenizlik bilincini geliştirecek ve kentimizin refahının artmasına çok ciddi bir kaldıraç görevi yerine getirecek. TARKEM, Kemeraltı bölgesindeki çalışmalarıyla kamu ve özel sektör ortaklık modelinin ülkemizdeki belki de en kıymetli örneklerinden biri.
TARKEM, ortak akılla yürütülen çalışmaların bir kentin gelişiminde ne kadar etkili sonuçlar doğurabileceğinin kanıtı ve bu yüzden de çok stratejik ve örnek alınacak bir öneme sahip. Nitekim bu kıymetli çalışmaların en önemli sonuçlarından birini TARKEM, Büyükşehir Belediyesi ve diğer paydaşlarımızın ortaklığıyla başardık. Tarihsel, arkeolojik, kültürel ve gastronomik zenginlikleriyle üstün evrensel değere sahip bir Akdeniz liman kenti olması nedeniyle Tarihi İzmir bölgesinin UNESCO Dünya Mirası geçici listesine girmesi sağlandı. Çok çaba gösterildi. Elbette bu bizim için henüz başlangıç. Şimdi daha zorlu bir süreç bizi bekliyor. Esas hedefimiz başta İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir Valiliği, Kültür Turizm Bakanlığı olmak üzere tüm destek veren kurumların eşgüdümüyle 2023 yılında İzmir Tarihi Liman Kenti'nin UNESCO Dünya Mirası Daimi listesine girmesi. Bu yapıyı İzmir'in en değerli alanlarından biri olan Kemeraltı için önemli bir şans olarak görüyorum. TARKEM'in önceliği olan 14 restorasyon projesinin hayata geçirilmesi için 3 yılımız var. Yeni yönetim kurulu üyelerimizle bu projeleri hızla ayağa kaldıracağız. İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve Konak Belediye'mizin de katkılarıyla Kemeraltı'nı hak ettiği yere eriştirmek için elimizden geleni yapacağız. Bu dönemde hedefimiz mevcut proje alanlarında restorasyonları tamamlayarak binaların tek tek işletmeye açılmasını sağlamak. İşletmeye açılan projelerin gelirleriyle de yeni tescilli yapıları kurtarmaya devam edeceğiz. Bu yıl sonuna kadar iki restorasyon projemiz daha olacak. 2023 yılına kadar da proje sayımızı 24'e çıkartıp bu projelerden en az 8 tanesini işletmeye açmayı hedefliyoruz. Ve Kemeraltı bölgesinin İzmir'in en önemli turizm destinasyonu olarak 7 gün 24 saat capcanlı ve hareketli bir çehreyle birlikte kavuşturmanın inancıyla genel kurulumuzun verimli geçmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kocaman yürekler lazım. Gerçekten büyük bir aşkla, büyük bir heyecanla bu hedefe, bu amaca inanıyor olmak lazım. Bizler yeni görev almış arkadaşlarınız olarak bu heyecanı, bu aşkı taşıyoruz. Onu ifade etmek istiyorum ve bıraktıkları yerden devam ederek, mümkünse çıtayı daha da yükseklere götürerek İzmir'imiz için, İzmir'in kalbi olan Kemeraltı için daha çok çalışacağız.
2012 yılından itibaren açıkçası özel sektör, sivil toplum ve kamu kurumlarını bir araya getirmesi gerektiğini söylemiştik ve biraz sonra rakamlarla zaten göreceğiz. Ama bu alanın nasıl canlandığını bakmak ve görmek istersek bütün bu üç kurumun da üç yapının da bir arada olması gerekliliği de hep göze çarpmıştı. Buna yönelik almış olduğumuz ödüller, bununla beraber gözükmüş bütün birikimlerle şu an gerek İzmir'in gerek Türkiye'nin de çok fazla ilgisini çeken nitelikte. TARKEM olarak bugün geldiğimiz konumda toplamda 167 ortağımızla %40'ı yaklaşık kamu ve sivil toplum ve %60'ı da özel olmak üzere bir kamu özel işbirliği modelini kurduk.
Şeyi ben